Fakülte tanıtımlarını yaptığımız Takip Et'ten herkese merhabalar. Bu bölümümüzde Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile ilgili aklınıza gelebilecek bütün sorulara cevaplar arayacağım. O zaman sözü daha fazla uzatmadan fakültemiz kampüsün tam olarak neresindeymiş? Gelin bir göz atalım. Evet, şu an tam olarak veteriner fakültemizin önündeyiz ve yanımda bu fakültenin son sınıf öğrencisi olan İbrahim var. İbrahim, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Siz de Veteriner Fakültesine hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle oturalım, ben sana birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii.
Biraz klişe olacak ama bu fakülteyi neden tercih ettin?
Evet. Bu fakülteyi tercih etmeden önce aklımızda işte okuduğumuz bölümü sevebilecek miyiz, hayallerimizin neresinde olacağız gibi sorular vardı.
Hı hı.
Tabii Veteriner Fakültesi ile birlikte hayallerimize bir tık daha yaklaştık.
Evet.
Öncelikle sessiz can dostlarımızın hayvan yaşamlarına, refahlarına katkıda bulunmak, onların buraya gelip sağlıklarına kavuşarak gittiğini görmek ve en önemlisi ülke hayvancılığına ve ekonomisine katkıda bulunmak gibi kutsal bir mesleğin parçası olmak istedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu yüzden tercih ettim.
Peki Konya'ya gelmeden önce herhangi bir ön yargın var mıydı?
Aslında ben Konya'yı çok severek geldim ama e, Konya'ya karşı bir ön yargı olduğu aşikar.
Hı hı.
Çünkü buraya gelen arkadaşlarımızın öyle ön yargıları vardı.
Hı.
Ama beş yılı bitirmek üzereyiz biz.
Hı hı.
Geçen bu beş yılda ön yargısı olan arkadaşlarımızın sporsal anlamda, sanatsal anlamda, Konya'nın gelişmişliği anlamında bu ön yargıları yavaş yavaş yıktığını gördük.
Hı hı. Peki İbrahim, nasıl bir eğitim programından geçtiniz ve bu süreç nasıl ilerledi?
Öncelikle hiç bilmediğimiz Latince kelimelerle başlayan bu serüven giderek ağırlaşmaya devam etti ve bizleri ve gelecek arkadaşlara yoğun bir eğitimin beklediğini söylemeden geçemeyeceğim. Biz öncelikle fakülteye geldiğimizde dört yıl genel olarak pratik ve teorik karışık bir eğitimden geçtik.
Hı hı.
Biz şimdi son sınıfız, intern öğrenci olarak adlandırılıyoruz ve bu internlik programında daha çok pratik eğitime dayalı ve alanında eğitim üzerine etkinlikler başlamaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu alanında etkinlikler kanatlı, pet hekimliği, büyükbaş hekimliği, gıda hekimliği gibi son sınıf öğrencisinin bundan sonraki meslek hayatında seçeceği eğitime yönelik dersleri içermeye başlıyor.
Hı hı.
Bu da bizlerin fakülte eğitiminin sonunda sahaya daha cesur atılmamıza olanak sağlıyor.
Hı hı.
Peki okuduğum bölümün uygulama alanlarında hiç unutamadığın bir anın var mı?
Bizim uygulama alanlarımızda bugün koyunla karşı karşıyayız da büyükbaş hayvan inek falan geldiği de oluyor. Bir keresinde yine bir uygulama için inek gelmişti buraya. Kanını almak için eğildiğimde damara girerken o acıyla herhalde tabii onun da can yanmasıyla birlikte bana bir tekme attı. Şuram yarılmıştı. Hayvan sahibi böyle bir mahcubiyet yaşadı. Ertesi gün bana beş litre sütle beş kilo yoğurt göndermişti. <laughs> Çok mutlu olduğum bir andı yani.
Peki bu bölümü kazanıp yeni başlayacak olan öğrenci arkadaşlara tavsiyeleriniz var mı?
Öncelikle en önemli tavsiyem bir kere hayvan sevgisi kaçınılmaz düzeyde olacak. Yani sürekli hayvanlarla diyalog ve iştirak halindeyiz. Hı hı. Bu sevgi olmadan bu bölüm bitirilecek gibi değil. Parası ya da istihdamı için yapılacak bir şey değil. Öncelikle hayvan sevgisi ve hayvanların ülkeye katmış olduğu ekonomik bilincin farkında olmaları gerekiyor. Tabii ki bu hayvan bilincinin dışında yoğun bir çalışma, düzenli bir çalışma gerektirecek. Bu düzenli çalışmaya ayak uydurdukları takdirde düzenli bir hayatları ve kendine ayıracak zamanları da yeterince olacak.
Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun olup sektöre atılan bir öğrenci arkadaşımızın avantajları nelerdir?
Geniş bir iş ve istihdam alanı bekliyor. Öncelikle büyükbaş hayvancılığı, küçükbaş hayvancılığı, yine pet ve egzotik hekimliği yapabilirler. Kanatlı hekimliği de bunlara dahil. Yine e, veteriner hekim arkadaşların gıda üretimi yapılan yerlerde kontrolden görevli hekimler bulunmakta. Halk sağlığının güvenliğini garanti altına almak amacıyla orada denetimler ve kontroller yapmaktalar. Bunun yanı sıra ilaç müvessilliği, yem premix firmalarında danışmanlık yapabilirler. Akademik kariyer düşünen arkadaşlar için e, harika bir fırsat var burada. beş yıllık aldığımız eğitimin sonucunda biz lisans mezunu olarak ayrılıyoruz fakülteden. Yani doktoraya başlamak için ekstra bir yüksek lisans yapmamıza gerek kalmadan doktoraya başlayabiliyoruz. Böyle de bir artısı bulunuyor.
Öğrencisi olduğunuz bu fakültenin ülkemizdeki diğer veteriner fakültelerinden ayıran noktası nedir?
Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi doksanı aşkın alanında uzman profesörlerle ve kırk yıllık geçmişiyle hizmet veren köklü bir fakülte. Yine fakültemiz e, hocalarından ziyade büyükbaş hayvan çiftliği, küçükbaş hayvan çiftliği, kanatlı hayvan çiftliği ve gıda enstitüsü ile sahada zaten aktif bir rol oynamakta. Bizim fakültemizi ön plana çıkartan en önemli unsur küçük hayvan hastanemizdir. Küçük Hayvan Hastanemiz Türkiye'nin en büyük hayvan hastanesi olabilme ünvanına sahiptir ve Avrupa'da da sayılı hayvan hastaneleri arasına girmiş durumdadır. Bu hayvan hastanesinin öğrencilerin eğitimine vermiş olduğu en büyük artı artık hizmet Konya içinde değil, çevre illerden de gelen değişik vakalarla öğrencilerin eğitimine, göreceği hayvan popülasyonuna ve hastalıklara direkt katkıda bulunmaktadır.